Gerilir zorlu bir yay. O kıfırlatmak için. Gece gökte doğar ay. Yükselip tatmak için. Mecnun inler kanını Leyla'ya katmak için. Cilve yapar sevgili. Gönül kalatmak için. Şair neden kan çeker? Şiir yaratmak için. Dağdan için bağırılır. Feleğe çatmak için. açılır tatlı güller arılar tatmak için <laughs> göğse çiçek takılır solunca atmak için tanrı kızlar yaratmış ellere satmak için <laughs> İnsan bir beşikte mezarda yatmak için kahramanlar can verir. Yurdu yaşatmak için.